Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün eFootball'a devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün arkadaşlar futbola devam ediyoruz. Part üç bu. Şimdi maça hemen başlıyoruz. Hangisine? eFootball Ligi. eFootball Ligi'ne bastım, bu sefer hiç uzatma yok. Şeyler falan bakmıyoruz. Hadi. Arkadaşlar ben bir ayarlardan bir saniye galiba yanlışa girdim, düzelteyim hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar, ben doğruya girmişim. Ses kıstım. Yine de çok çok hafif açayım. Bu zaten oyunun sesi. Zaten geçenki part ikide göstermiştim kadroyu. Mükemmel bir kadro oldu. Yani takım mükemmel oldu. Şimdi Fernando Muslera bu top. Hop kafalık. Oo, adam bayağı iyi şey yaptı. Hop hop. Pas at. Lewandowski'de top. Top Lewandowski'de. Allah. Lewandowski'den kaçtı. Kylian Mbappe baskı yapıyor. Lewandowski'de top. Top Lewandowski'de. Nago. Nago direkten döndü. Nago attı, direkten döndü. Ona. Tekrar Nago'da top. Ona da. Ay, ona da değil, pardon. Onana da top. Lewandowski'de. Cristiano Ronaldo. Lewandowski Cristiano Ronaldo atsın diyor ama atamadı maalesef. Keşke Ronaldo pas atsaydım diyor sayın seyirciler. Keşke Lewandowski atsaydı da ben kaçırmasaydım diyor Ronaldo. Köşe vuruş kullanıyoruz. Ne oldu? Ne oldu hocam? Kime faul? On, onlara yapılmıştır kesin. Heh, onlara yapılmış sanırım. Evet.
Lan kayıtta mıyız? Hala dur bakayım, kontrol edeyim ha. Ben bir an korktum. O kadar şey hoşuna gitti. Oğlum bu niye görünmüyor lan hiç? Üf, düzeltmeye çalışırken şey oldu. Nereye koysam bu daha görünür olur. Aynen, neyse o da kalsın. Uf, az düzelteyim derken az kalsın gol yiyorduk ya. İptal iptal. Ah. Sarı kart. Lan. Lan. Topu ver lan. Ver lan topumu. Üf. Evet. Fran Garcia. Lan. Ha, bunda hala Cesoville var lan. <laughs> Tut. Vut. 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 Hop. Cristiano aldı top. Hayırdır lan diyor. Benim pasımdı lan alıyor. Hayırdır lan, o bizim pasımız diyorlar. İşte bizim çocuklar. <laughs> Aa, biz paslaşalım gel abi. Ah be. İlk yarı sıfır sıfır. Barcelona ile Arsenal. İkisi de çok büyük takımlar ama sıfır sıfır bitti. Barcelona baş, başla Barcelona F C. Hop. Falan sıra artık. Hoppala. Lewandowski'den Nago.
Kylian Mbappe. Danilo. Hop. Hop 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 hop. Hop, kimse gol atamaz. Az kalsın gol yiyorduk be. Arkadaşlar bu arada okullar açıldığında artık atabilirsem, dur bekleyin hesaplayayım bir. Yani ya cumartesi açacağım okul açıldığında ya da pazar. Ya cumartesi ya da pazar günü video atacağım okullar açıldığında artık. Bazı günler belki ikisinin, ikisinde de atarım. Bazı günler sadece tek tek atarım. Tek yani bazı işte cumartesi ya da pazar günü açacağım okullar açıldığında artık. Ya da iki günde atarım.
Substitution.
Ha, ne oldu? Baraj mı? Oo. Sen ben attığım topu nasıl alırsın lan? Ben pas attığım topu kimse alamaz. Hop. Hayırdır lan? Mbappe diyoruz. Oğlum siz bizi tanımıyorsunuz diyor. Toti Gomez. Lewandowski koşturuyor. Kylian Mbappe paslaşmaları kesiyor. Maç bu, bu gidişle berabere bitecek gibi gözüküyor. Lewandowski baskıya gidiyor. Lewandowski öyle gidiyor. Lewandowski direkten döndü. Sayın seyirciler, Lewandowski attı, direkten döndü.
Substitution in progress.
Kayıttayız değil mi? Gel lan, nereden topu? Hop. Oy.
Oynamıyor bir şey. Allah Allah. Sarı kart veriyor. Hu. Onana. Top Onana'da. Lewandowski yener Mbappe Marsi. <laughs> Lewandowski. Sayamıyorum artık. Aa, yine ne faul oldu dostum. Mbappe mi lan bu? Bilmiyorum. Yedik yine faul. Ya ona direkt baskıya Fernando Muslera be. Hmm, o kafalık çakmaya çalıştı ama çakamadı. Rakip takım sert oynuyor. Aa, diyor ilk başta siz kesmiştiniz. Şimdi ben de sizin topunuzu keseceğim. Topunuzu patlatacağım diyor.
Added minutes has been indicated.
Üf, çok iyi paslaşıyoruz ya. Şaka gibi. Gol! Lewandowski'den süper bir gol. Eğer Lewandowski gol atmasaydı şu an belki de maç şu an belki de sıfır sıfır bitmiş olacaktı. Lewandowski gol attı. Ve maçın kaderini belirledi. Sayın seyirciler. Hakem uzatmalara verdi. Ama yine böyle oldu şimdi. Naga diyor, verme diyor. Hop bir maç bitti. Maç bitti sayın seyirciler.
And a quick reminder today that parking in the area around the stadium is
Evet. İstatistik, istatistikleri görüyorsunuz ekranda.
provided by the paid parking facility.
Topa sahip olma Barcelona'da, şutlar Arsenal'de, kaleyi bulan şut Arsenal, fauller Arsenal, köşe vuruşları berabere, serbest vuruşlar Arsenal, Ay, Barcelona, paslar en çok Barcelona, başarılı pas en çok Barcelona'da, ortalar Barcelona'da, top kesme Barcelona'da, top çalmalar Arsenal'de, kurtarışlar o da Barcelona'da. Ama gerçekten iyi oynadılar. Vay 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 vay. Kart falan bir şey varsa onları arkadaşlar sona bıraktım. Şimdi hemen bakacağız. Bir şey var mı? Gol oluyor atalım. Tamam. Penaltıyı kaçırmayacakmışız. O gol. <laughs> Neymar Junior. Neymar Junior mu geldi? Böyle bir şeyse süper olur ama pek zannetmiyorum. Sonra okun yap. Bakayım paslara. Hmm, aa. Aa. Transfer oldu. Transfer aldık arkadaşlar. Oyun planını hemen düzenleyelim be. Bunu nereye koyacağız? Nereye koysak yükseliyor. Hiçbir yer olmuyor ki. Neyse böyle kalsın bence. Lan. Arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada ben yanlışlıkla kapattım ama burayı buraları birleştireceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.